Aşk bana söylersin diye bizim için sonuna kadar, hiçbirine kadar vereceğine. Dünyada vereceğine, bütün dünya bana alır, hiçbirine başka çarem yok. T R T Çocuk Yılbaşı Gecesi başlasın. Bravo. Nikah masasına oturdun işte. Gel günüş aydın vereceğine. Gel günüş aydınlara vereceğine. Ağlamak yok yüreğim, sızlanmak yok yüreğim. Ne acılar yaşadık biz seninle. Bu akşam eğlenelim sabaha kadar. Bizim dostluğumuz ölene kadar. Dertlerle gidenler ölene kadar. Aşkımız sevgimiz mahşere kadar. Haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi. Hmm, barabam barabam. T R T Çocuk Yılbaşı Gecesi otuz bir Aralık Cuma günü T R T Çocuk'ta.